İşler fakir çocuk. Ah, para kazanamıyorum ya. on kızıl liram var. Çok da bir şey satmadım. Hatta kar da yağıyor. Ellerim üşüdü ya. Uf. Babacığım çok teşekkür ederim. Hmm, çok tatlı. Bir şey değil kızım. Ya on bin liraya, on bin kızıl liraya nasıl verdim bunu ya? Hiç şey olmazdı ya. Çok güzel. Aa, dur bir dakika. Merhaba canım. Merhaba abi. Buradan eşyalarımı ister miydiniz? Ee, tabii ki de. Kızım sana buradan ayıcık alayım mı? <gasps> Ama bunu aldım baba. Hiç gerek yok. Hayır kızım, bir şey olmaz. Alayım ben. Kaç lira? Ha, o mu? yirmi, yirmi kızıl lirası. Baba lütfen alma. Kızım alayım. Abi istiyorsanız size beş, beş kızıl liraya verebilirim. Yok canım benim, ben yirmi liraya veririm sana. Ha. Al bakalım. Kaç liran var senin? on, on kızıl liram var. Şimdi otuz oldu. Çok teşekkür ederim abi. Ellerinden öperim senin. Sağ ol canım. Canım oğlum benim. Hadi hayırlı işler. Gel kızım. Çok güzelmiş. Evet. Hadi gidelim. Yes, otuz, otuz kızıl liram oldu. Çok mutluyum. Ha, orada bir köpek mi gördüm ben? Evet, orada bir köpek gördüm. Hemen onun yanına gideceğim. <gasps> Merhaba küçük köpekçik, sen burada ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun sen? Gel bir bakalım. Ayağını neden öyle tutuyorsun? Sakatlanmış, gel. Bekle, seni yatağında bir götüreyim. Sen bekle beni. Hop, şöyle koyayım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle yatağına koyayım seni. Birazcık dinlen. İstiyorsan benim köpeğimi alabilirsin. Çok tatlısın. Tüylerin de yumuşacık. Tasman da var. Acaba seni bıraktılar mı? Neyse. Ben de satmaya devam edeyim bari. Bir dakika, otuz liraya, otuz kızıl lirasına mama satıyorlar. Belki alabilirim. Hmm. Ama bu köpek aç durmuyor. Çok garip. Bir şey olmaz ya.
Üf, hiç kimse de gelmiyor. otuz lira mı oldu? Ama bu köpek aç durmuyor. Piş. Piş. Aa, uyumuş. Kokarca. Kokarca. <laughs> Ne oldu? Ne oldu Maviş abla? Ne yapıyorsun sen bakayım burada? Bir şey yapmıyorum. Hmm. Müzik aleti almam gerekiyor da. Bakayım. Aa, bunu, bu kaç lira? O toplam elli lira ablacığım. elli kızıl lirası yani. Karıştırıyorum hep. Tamam, alacağım. Al bakalım. Ha? O köpüş de ne? O oyuncak değil, bir de onu satmıyorum. O benim yeni köpeğim. Nereden buldun onu kız? Kokarca. Bir yerden buldum, yatıyordu. Çaresizce yatağıyla bırakılmış. Bu da yatağı. Uyuyor ve ayağı sakat. Onu iyileştirmeye çalışacağım abla. İyi tamam, ben sana on lira fazla vereyim. altmış lira vereyim mi sana? Yok ablacığım. Al bakalım. Al, bir şey olmaz. Tamam abla. İyi günler. Sağ ol canım oğlum benim. Sen yeter ki mutlu ol. Zaten anne seni e, on yıl önce terk etti biliyorsun. Sen şu anda on yaşındasın değil mi? Evet ablacığım. Tamam hadi görüşürüz. Annen zaten çok kötü birisi. Evet. Yaşasın, çok liram oldu. doksan kızıl liram oldu. Daha on gelse çok mutlu olacağım. <laughs> Bunlar da zaten, bu zaten elli lira. Çok mutluyum. Yatağımı da satarsam acaba bir sürü liram olur mu? Bilmiyorum ki. Ay neyse. Bu köpekçik de çok tatlı. Au. <laughs> Ben de birazcık kestireceğim. Ay. Hmm. Hmm. Gece akşam olmuş. Köpekçik. Aa, uyuyor. Ben neyse satışa devam edeyim. Oh, sadece bir tane eşyam kaldı. Onu alsalar keşke. Hmm.
Ha? Kokarca? Ne yapıyorsun bakalım? İyiyim Çiçek abla. Bu sehpayı alır mısın elli lirayı, elli kızıl lirasına? Tabii ki de alırım Kokarca. Hemen alayım şöyle. Ben ben yirmi fazla verebilirim istiyorsan. Yok abla, yok artık. Zaten çok pahalı. Yok, yetmiş kızıl lira ver bende. Hadi bakalım al. Hadi bakalım, görüşürüz. İnanmıyorum. Bir sürü liram oldu. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Toplam yüz altmış kızıl liram oldu. Çok mutluyum. Yaşasın. Köpüş, sen de duydun mu? Ha doğru ya, sana isim koymadım. Sana isim düşüneyim. Hmm, ne olmalı? Kar tanesi. Sen şimdi kar yağıyor. Ayrıca da kar tanesi rengindesin. Çok güzel. Bir isim. Ah, çok tatlısın. Neyse, ben de yeni eşyalar koymaya başlayayım. Kokarca beş yıl geçtiğinde on beş yaşına gelmişti. Köpüşünü de beş yaşına gelmişti ve artık ölecek yaşa gelmişti resmen. Ama Kokarca onu yaşatmak için elinden geleni yaptı. Pes etmedi. Ondan sonra da büyüdü. Aradan on yıl geçti. Hadi bakalım görelim nasıl bir hayatı oldu Kokarca'nın. Kokarca Bey, buraya neden geldik? Kokarca Bey. <laughs> Evet. Kar tanesi. Ko- neden buraya geldik? Adamlarım. Burası benim eski evim. Gelin bakalım. Gel kar tanesi. Hı. Yürüyün. Geliyoruz efendim. Kokarca Bey, burada siz mi yaşıyordunuz? Evet, bu da benim eski yatağım. Ayrıca köp kar tanesinin yatağı, değil mi kar tanesi? Au! Bir de bu da para toplama yerimdi. Evet, biz de bu yılları geçtik. Neyse, gördüm artık. Hadi gidelim buradan. Daha çok duygulanmak istemiyorum. Yürü. Hemen efendim.